Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Yeni vloga hoş geldiniz. Ben iş çıkışı, yani biz daha doğrusu eşimle beraber şöyle bir alışveriş merkezine geldik. Alacağı şeyler vardı. Onun değişim yapacakmış, kullanmıştı. Ben de dedim bir Porland'a uğrayayım. Porland'ın cicilerine bakalım beraber sizlerle. Ay çok güzelmiş bunlar. Şöyle tabaklar. Bunlar uzun süredir olan seri zaten. Hiç bitmeyen serisi galiba buranın. Aa, bakalım şunların güzelliğine bakalım. Blue Blanc. Bunlar çok güzel oluyor gerçekten de. 1000 lira diyor tanesine. Bu da 1200. Kuşlar var. Şamdanlar. Koltuk örtüsü şalı ne kadarmış? 900 lira. Rengin tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel. Porland'ın ürünleri hep hoşuma gitmiştir zaten benim de. Şurada sarı bir takım var. Aa, bebekler için, çocuklar için yemek setleri arkadaşlar. Şunlar da şu dökülmeyenlerden mi? Hani çocuğun eline veriyorsun da böyle dökülmüyor ya da alttan tutturmalı falan mı acaba? Ama plastik yani, çok güzel, kırılma riski de yok. Çok iyi bir şey. Bu ne? Beslenme seti mi? Oo, çok güzelmiş. Fiyatı ne acaba? Fiyatını göremedim de. Şöyle çok güzel şeyler var. Çocuk odaları için. Süs. Çok güzel. Termoslar var. Fiyatı nedir acaba bunların ya? 590 liraya düşmüş.
Aslında çok güzel okula falan giden çocuklar için. Ya, sepetler var. Bir şey söyleyeceğim size, fiyatlar bana bir tık uygun geldi Portland'a göre. Eşim arıyor, hemen bir bakayım arkadaşlar. Diyor geldim diyor, arkandayım diyor. Eşim değişimini yapmış. Sence bir kadın buraya girince çıkabilir mi kolay kolay?
Oğlum işte ben onun için sordum sana.
Tamam gel. 2 dakika gezelim seninle.
Yok yok.
Beraber gideriz.
Belediye gidiyorum.
Ha?
Sen burayı dolan, merdivenden in, karşı kapıya geç, tamam mı?
Tamam hadi. Değişimini yapmamış daha. O gitti, ben buradayım. Ay ananasın güzelliğine bakın. Ne olur ki bu sunum için çok güzel olabilir. Ya da yağdanlık böyle altına koymak için olur mu ki? Bilemedim. Bayağı güzel bir şey. Şuna bakın Allah aşkına. <laughs> Aa, balık. Şurada da bir elma var. Çok güzel ya bunlar süs olarak. Çok hoş. Ben gelmeyeli buraya uzun süre oldu. Şu da çok güzel. Vazo böyle tek dal çiçek falan koymak için. Çok güzelmiş gerçekten de. Bu seri de uzun süredir var burada. Biraz acele ediyorum ki. Bakın. Baharatlık. 270 lira. Ve fiyatlar gerçekten bana uygun geliyor Portland'a göre. Genelde Portland'da daha pahalı olur. Aa, şuna bakın. Bu üfleyip hani yazın böyle ot var ya, uçururuz. Şeytan tüyü derler bizde. Onu yapmışlar. Mum söndürme aparatı. Bunun her şeyi ayrı bir güzel. Ay tabağın güzelliğine arkadaşlar. Sen çok güzelsin ya. Takım mı acaba bu? Şuna bakar mısınız? Fiyatları niye yok bunun ya?
Havlular, peştemaller. Bakın. Şöyle bir seriyle akşam yatağa girmek nasıl olur? Çok güzel. Önce kahvenizi içeceksiniz. Ondan sonra kitabınızı okuyup yatış. Harika yapmışlar. Şu konsept çok güzel. Böyle mis gibi kafa dinlemek için. Harika. Şunlar da çok güzel. Banyo için mi acaba? Evet, bunlar banyo aparatları bence. Buradan bir oda kokusu almıştım ben arkadaşlar. Amber miydi ismi neydi? Çok güzeldi kokusu. Bunlar ne? Bunlarda mı koltuk yok? Bunlar yatak örtüleri mi? Koltuk şalı. Nevresimlere bakalım. Nevresim takımı. Tek kişilik 990. Çift kişilik 1290. Fiyatlar gerçekten uygun bu arada. Çok uygun hem de. Ha, şu mavi serileri 170 lira. Kahvaltıya falan çok güzel. Karaftlar su koymak için. Bu 6 kişilik kahve takımı 1115 lira. Şöyle dikkatimi çeken parçalara bakacağım. Ay bunlar da çok güzel ama. Çay tabağı 50 liraymış tanesi arkadaşlar. Ornament. Pembeli tabaklar, kaseler. Bunun fiyatı nedir acaba? Şöyle bakalım gelin. Bakın servis tabağı. Aa, çok güzel. Şu tabaklar da çok güzel. 125, 140 lira mıymış tanesi? Evet. Tanesi 140 lira diyor. Burada ne var? Bunda da 1000 lira diyor. Ruby.
Tabii bu pahalılık ucuzluk meselesi göreceli arkadaşlar. Kimimize göre çok uygun olur, kimimize göre pahalı olur. Yani görece meselesi bunların hepsi. Ya da gelir meselesi. Tamamen duygusal konular yani. Şöyle bakalım. Bakın ay bu da çok güzelmiş tatlı tabağı. Ben bunu çok beğendim ama. Böyle nostaljik de duruyor eski tabaklardan. Çok güzel desenleri falan da. Şunlar yapraklılar. Galiba zannımca bayağı rahat rahat gezebilirim gibi geliyor. Çünkü değişim yapacağı için eşim uğraşacaktır. Yani böyle deneyecek falan. Dün iki tane tişört almıştı. Onları değişecek şimdi. Şöyle bakalım. İki kişilik kahve fincanları. Onu böyle bir set yapmışlar. Bunlar bardak mı? Evet, bardak. Şöyle diğer yerlere de bakalım. Bakın şunun bu şeyi de çok güzel deseni. Patchwork gibi. Şöyle bakalım. Aha. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel. Şöyle bir mutfağı olsun. Kim istemez, değil mi? Baksanıza. Buraya yeşillik bile atmışlar güya kullanılmış gibi. Şu aslında benim lavaboya çok güzel olabilir. Fiyatı nedir bunun ya? Fiyatı yok. Niçin yok fiyatı? Birçok şeyin fiyatını göremedim aslında ben burada baktım. Bu da kapaklı. Ahşap kapak. Çok güzel. Şu lambalar da çok şık duruyor. Tabi bunlar satlık değil bu arada. <laughs> Ahşaplara bakalım gelin sizle. Sesim inşallah iyi geliyordur. 1000 lira diyor servis setine. O ne? Mermer mumluklar var.
Yine ahşaplara geldik. Çift kase 190 lira. Ben de buradan almıştım. Şu sunumluklardan. 3-4 sene kadar oldu. Şöyle. Burada ne var? Kevgir, elek. 9 lira un eleği. Bu da böyle bir şey kaldığı zaman hani sinek falan konmasın diye üzerine örtmek için. Onun katlanabilirleri var böyle tüllü olanlar. Onu hem saklamak da kolay olur. Bunlar da kurabiye kalıpları. 60 liraya düşmüş. Alsam mı bir tane? Şamdanlar aslında benim orta sehpanın üzerine fena olmaz gibi geldi. Güzel duruyor. Burası da fırsat köşesiymiş. Burada neler var? Yine kurabiye kalıpları var. İkili. 35 lira. Burası da fırsat köşesi. Bakalım, bakalım, bakalım. Karpuzlu tabak. 75 liraya düşmüş. Yalnız konseptleri çok güzel gerçekten de. Şöyle bakar mısınız? Burada da bakın bak şeyin lavabonun içinde gördüğümüz. Bu da evet açılanlardan ne kadarmış bunun fiyatı? 1030 lira çıkmış. Bu ne kadar? Göremedim. Aynı mı acaba? Ebatları aynı gibi, aynıdır fiyatı da. Şunlar patates kızartması falan koymak için dekoratif ürünler. Yine elekler var burada. 190 lira. Yani kullanır mıyım bilmiyorum. Şu küçük elekler var ya, böyle basıp basıp yapılan. Onlardan kullanıyorum. Şu rendeye çok ihtiyacım var aslında. Şu iyi bir rendeli. Benim rendem hiç keskin değil. Bayağı sıkıntı oluyor.
Burada da şöyle kaşıklar, şişe temizlemek için aparatlar var. <clears throat> Bunlar ne? Fırsat diyor yine. Aa, açılabilir kalıp. Bu kalıp ne kadar? Bu da 190 lira. Bu da yani fiyatlar buranın bayağı uygunmuş. Outlet mağazası burası bu arada arkadaşlar. Reklam falan da değil. Bunu da belirteyim. Bulaşıklıklar. Şöyle bal kavanozu. Benimkini kırdılar geçen. Şöyle saklama kapları, kavanozlar da çok güzel. Değil mi? Buranın bütün ürünleri genelde benim hoşuma gider. Yani güzel, zevkli ürünler var. Biraz ileriye bakalım neler varmış. Umarım sıkılmazsınız arkadaşlar. Beraber gezelim. Şuna bakar mısınız? Meyvelik. Burada servis takımları var. Kepçeler. Daha sonra karıştırmak için teller. Espresso cezvesi. Bir ara çok istiyordum espresso cezvesinden falan ama sonradan şey yaptım ben. Şu kalıptan bir tane alabilirim aslında ya. Eşim arıyor. Galiba işi bitti. Hızlıca şöyle bir dolaşalım. Evet arkadaşlar, eşimin işi bitmiş. Ben de hemen çıktım şimdi. Aşağı inelim. Ondan sonra alışverişimizi, market alışverişine gideceğiz. Aylık alışverişi. Siz de yanımda götüreyim, oradan bir şeyler çekeyim.
Şöyle. Sizler nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Burası Kusmal bu arada. Kumusmal tam ismini söyleyemiyorum da yine bir vlogda daha vardı burası. Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezlerinden yer. Gerçekten yüz ölçümü olarak en büyüğüymüş bu arada. Evet arkadaşlar, biz markete geldik.
Nivea boykotmuş. Benim aldığım ne? Ne?
Nivea alma.
Ne?
Bilmiyoruz hangisi boykot hangisi şey. Boykot olmayan bir şey al.
Ne alayım?
Yaz oraya. Rexona'ya bak. O da boykottur tahminimce de. Şunlar ne? Emotion var. Buna bak.
Teknona da boykot.
Bir de şunu yaz.
O ne?
Şey alalım. Deterjan alalım. Ne alalım? Hes alalım.
Hı?
Hes alalım. Hes. Çamaşır deterjanı renkler için diyor. Bir tane alalım. Bir tanemiz var zaten evde de. Bir tane daha alalım. İlerleyelim. Şey alalım. Çamaşır suyu alalım.
ABC.
Bingo mu alsak Fatih ya bu defada? Yok. Geçen Hes almıştık. Yine Hes alalım. Bu güzeldi. Evet. İlerleyelim. Başka. Bulaşık deterjanımız. Bulaşık şöyle tableti alıyoruz. Bingo 267. Renax 199. Bizim geçen kullandığımız Renax'tı.
Bir dakika dur hele. O kaç adet?
60 adet.
80 adet.
80 adet ne kadar?
310 lira. Evet, şundan alalım.
Tamam. Bu defa da Bingo'yu deneyelim. Güzel. Yani Renax da güzeldi de bu defa da Bingo'yu deneyelim. Nasılmış bakalım. Sıvı sabunumuz var. Oy ayağım. Şu bardaklara bakar mısınız arkadaşlar? Mini mini. Avucum kadar. Bunlar cappuccino için falan galiba.
Yine burada da buldum mutfak eşyalarını, züccaciye ürünlerini. Kaseler, yağdanlıklar, kavanozlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Yavaş çekmek lazımmış aslında böyle video falan çekerken. Yani öğreniyorum artık da. İnşallah da. Bakalım. Burada askılar falan var. Şöyle. Evet, benim aklım PORLANDDA. O yüzden bunlar çok cazip gelmiyor bana. Tuvalet kağıdımız var mıydı? Tuvalet kağıdımız var mı Fatih'cim? Yok tuvalet kağıdımız diye biliyorum. Aldın mı?
Evet alalım.
Aldın mı sen?
Ben aldıydım ama 12'li mi aldım?
Ne zaman aldın? Yakında mı aldın?
Oluyor diyor 10 lira.
Bitmiştir o zaman ya. Ne alalım?
Ucuzundan alak da tabii.
Bir tane var da. Tam burada iki tane.
Bizim anahtar beni versene. Karşıda var mı?
Bizde var.
Yok alalım.
Varsa gelir.
Ne yaptın?
Hı hı.
Bunu da oraya koysana yanına. Biz alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Bu arada dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Hem güneş var hem yağmur yağıyor. Çok güzel. Mis gibi toprak kokuyor. Ay, bugün çok sıcak iyi oldu bu yağmur. Şunları da arabaya attık mı? Oh, tamam. Yoğurt vardı bunun içine, dökülmesin de. Fatih bunu aşağı koy sen. Yoğurt var ya bunun içinde. Sarsılır falan, dökülür sonra.
Allah Allah.
<laughs> Ben de şöyle bir tane muzla kefir aldım. Arabada yiyelim diye. Öğle yemek de yemedim ben iş yerinde.
Ben seslenmedim.
Evet. Hadi bakalım. Nasıl ıslanmış arabanın camları. Arkadaşlar bakın, yol kenarında salça kaynatıyorlar. Şey gibi geldi bana, hani bu kurban zamanı kurban alanları olur ya, onun gibi. Burası da salça kaynatma alanı.
Bidonlar. Oraya çadır kurmuşlar. Görünüyor mu ki? Çadırdalar. Şöyle. Çok hoşuma gitti. Şöyle size çekeyim dedim. Tuhaf değil mi? Değişik.